Benim ismim Mazlum.
Evet.
Ee, bu atölyeyi bir yıldır açtık. Ee, henüz de e, kendimize usta demiyoruz daha <laughs> açıkçası. İşin daha başındayız, daha pişiyoruz. Ee, daha öğreneceğimiz çok şey var. Bir yandan üretime tabii ki devam ediyoruz. Sanat tarihi bölümünü bitirdim Mimar Sinan'da.
Evet.
O bölümü okurken artık son sınıfa geldiğimizde falan işte ne yapacağız, ne iş yapacağız? Artık üniversite mezunları da iş bulmakta zorlanıyor biliyorsunuz. Ne yapacağım derken işte pek çok arkadaş işte yüksek lisans, doktora gibi artık onlar gerekiyor çünkü iş bulmak için vesaire.
Biraz öyle oluyor.
Benim için birazcık şeydi, el işiyle uğraşmak, bir şey yapmak, üretime dahil olmak meseleleri önemliydi. Keyif alıyordum bu tür şeylerden.
Zaten meslek, yani üniversiteniz de bu mesleğe uygun bir durumda. Hani üretim var çünkü ve bir sanat da beraberinde.
Evet, sanat tarihi aslında beslendiğim de bir şey. Aslında şey gibi, çok kişi şey diyor bana mesela, işte okul okudun, e ne oldu? Geldin, keşke okul okumasaydın o zaman.
Gibi.
<laughs> F yapsaydın, dükkanı daha gençken hani daha erken yaşta kurabilirdin, başlayabilirdin. Aksini düşünüyorum. Okulun beni daha çok beslediğini, yaratıcılık kısmında, üretim kısmında bana çok katkısı olduğunu düşünüyorum. O süreçte de işte İzmir'e işte gidip gelmelerim oluyordu. Arkadaşlarım vardı. Orada bir marangoz ustasıyla tanıştım. Ev yapıyordu orada. Ahşap ev yapıyordu Muhsin Usta. Muhsin Usta ile konuştum. Dedim usta ben bu işi öğrenmek istiyorum. Nasıl yapalım? O da gel dedi. Burada çalış. Yaklaşık parça parça da olsa bir yıl kadar İzmir'de kaldım. Orada işte taş evi restore ettik. Çatı yaptık. Böyle tamirat işleri falan yaptık. Bir tane de ahşap ev işi yaptık. İşte yüz yirmi metrekare, beş yüz metrekare bir bahçenin içinde Seferihisar'da bir ahşap ev yaptık. Oradan sonra işte ailem burada, çevrem burada falan İstanbul'a gelmem gerekti. İstanbul'a geldim. Bir iki atölyede çalıştım İstanbul'da. Asıl bu mobilya işini burada öğrendim aslında. İstanbul'da çalıştığım yerlerde öğrendim. E, işsiz kaldığım bir süreç oldu. O süreçten sonra da ne yapacağız? İş bulamıyoruz, gideceğiz. İşte yaş da ilerliyor falan derken e, burayı açtık. Diğer iki arkadaşımla birlikte. Burada şimdi çalışıyoruz, üretiyoruz.
Çalışıyorsunuz.
Üretmekten çok keyif alıyoruz. <laughs>
Tamam o halde bize şu anda ne yapacaksın?
Ee, bakalım ya bizim işte şöyle bir durum var. Ee, hemen çabucak bir şey yapmak çok uzun sürüyor aslında. Ee, biz ağaçları hazır almıyoruz. Her şeyi e, ham haliyle alıp e, üretiyoruz.
Hı hı.
Bir araya getirip, kesip, parçalayıp, bölüp e, birleştiriyoruz daha sonrasında. Atölyeye bir bakalım ne bulacağız. Ona göre bir, bir şey yapmaya çalışalım.
Bulduklarımız üzerinden ne çıkartabiliriz? Tamamdır o halde.
E, malzemeler bunlar. E, biz bunları e, şimdi bir araya getireceğiz, sehpa yapacağız. Şimdi bunları önce bir temizleyelim çünkü üzerinde eski tutkallar var. Bizim kumlama dediğimiz bir yöntem var. Tel zımpara. Bunu hem telleyeceğiz hem zımparasını yapmış olacağız. Hem de böyle ufaktan bir eskitmiş olacağız. Şimdi biz buna kumlama yaptık. Artık dokusu ortaya çıktı daha çok. Vernik yaptığımızda ama biz bu sefer parlak vernik yapmayacağız. Daha mat.
Açıkçası ben de onu soracaktım. Çünkü e, bu hali bile çok güzel duruyor. Yani çok fazla parlatılınca sanki doğallığından çıkıyormuş gibi geliyor bana.
Hı.
E, bu hali bence çok daha güzel. Vernik dışında ne yapacaksın buna?
Ee, ince işleri var şimdi bunun birazcık. Ee, zımpara yapacağız. İnce zımparalarını.
Ha, ince zımpara şeklinde.
Hı hı.
Sonrasında?
Bunun işleri bittikten sonra ona geçeceğiz. Onun e, zımparasını, temizliğini yapacağız.
Öyle mi? Tamam, çok güzel. Bu ağacı, ya bu parçayı nereden bulmuştun?
Ee, bunu şey benim berberim e, getirmişti. E, kendisi kullanmıyormuş. Sen kullanırsın diye.
<laughs> O nereden bulmuş yani?
Bugün de e, bilmiyorum nereden bulduğunu ben de bilmiyorum ama şeyde e, piyasada böyle doğal ahşap, doğal ürün vesaire gibi şey satan yerlerde bunlar çok var.
Bayağı güzel bir şey var çünkü.
Bu aralarda çok moda. E, şu çatlaklara e, epoksi denilen bir malzeme var. E, reçine malzeme. Renkli de olabiliyor. Doldurup e, Sertleşiyor burada. Biz de öyle bir şey yapabiliriz.
Sanki onun şeyiymiş gibi. Bir parçasıymış.
Evet, genelde o iş için kullanıyorlar. Bunlar aslında direkt kesilmiş, e, kalmış malzemeler.
Ee, peki zımparadan sonra bunun üzerinde neler yapılacak?
E, bir kaba zımpara yapacağız.
Hı hı.
E, sonra bir ince zımpara yapacağız. Köşelerinin zımparasını ellere batmaması için yapacağız. Bunun verniğini yapacağız. Sonra birleştirme işlemine geçeceğiz. Bunun kafasını değiştireceğiz. Bunu kumlama değil de farklı bir zımparayla yapacağız. Burada. Aynen. Bir de dokun. Şöyle yüzeyin, yüzeyin daha fark ettiğini anlayacaksın.
Çok evet. Yumuşacık bir şeymiş gibi.
Daha, daha, daha pürüzsüz oldu.
Çok güzel.
Hemen hemen kullanıma hazır.
Şimdi son bir yıldır açtın değil mi burayı?
Ee, Bir yıl oldu kurulmaya başlayalı ama yani böyle daha profesyonellemeye başladı çok da olmadı. Yani daha yeni yeni toparlıyoruz aslında.
Anlıyorum. Peki bu bir yıllık süreç tam pandemiye denk geldi aslında. Hani bu pandemi sürecinde tam olarak e, nasıl bir zorluk yaşadın?
Evet, birazcık.
Daha doğrusu yaşadın mı? Hani nasıl bir etkisi oldu sana?
Ya pandemiden e, çok aslında biraz ekonomik koşullar e, bizim işi etkiliyor. Tabii bunlar pandemiyle de birbiriyle e, bağlantılı ilerliyor.
Hani kaynak olarak birçok yer kapalıydı çünkü.
İş, iş yerleri kapanıyor e, vesaire. Evet, birçok yer kapalıydı, birçok iş yeri kapalıydı. İnsanların e, tabii gelecek kaygısı oluşuyor. İşsiz kalan insan da yeni bir ürün yaptırmak istemiyor dolayısıyla. Etkisi oldu yani birbirini itekliye itekliye bize kadar gelen bir etki oldu piyasada. Ham madde fiyatları etkiliyor bizim işi daha çok aslında.
Yani eskiye nazaran daha az mı alabiliyorsunuz ürünleri? Yani ham madde olarak.
Ee, evet çok eski kıyaslaması yapamıyoruz aslında. Biz yeni bir atölye olduğumuz için.
Yani şimdi pandemi öncesi başladınız aslında bir yerde ve o dönemde diyelim ki pandemi öncesinde dolar da bu kadar değildi misal.
Ya tabii eski çalıştığım yerde e, malzeme almaya ben gidiyordum.
Evet.
Yani şu tel e, malzeme işte üç lirayken bir ay sonra yedi liraya falan almaya başladık. Bugün on on iki liralarda falan. E, bu değişim işte bir iki yıl içinde oluyor.
Biz bir de bu işi geleneksel yöntemlerle yapmaya çalışıyoruz. Yani her şeyi elle daha çok. Hazır ürün kullanmamaya çalışıyoruz.
Yani biraz herhalde takım olarak sadece belirli bir teknolojik alet var. Geri kalan şeyler daha çok.
Aletler var ama mesela e, ağaçları kereste halinde alıyoruz. E, plaka haline getiriyoruz. Tek tek kesiyoruz. O süreçten de biraz bahsedebilirim nasıl olduğuna.
Tabii.
Piyasada bir de şeyler var. Hazır plakalar var. E, o alınıyor, atölye onu alıyor, kesiyor, topluyor. Hani aslında şeye dönmüş gibi, Lego yapma gibi bir şeye dönmüş gibi iş.
Zaten hazır aslında, küçük parçaları sadece kesip biçmek gibi bir şey oluyor.
Evet evet. Ama işte biz daha çok kereste halinde alıp o işi ağacın temizliğinden boyutlandırılmasına kadar her şeyini e, kendimiz yapıyoruz.
Birbirine artık yapıştırma şeyleri falan.
Evet. Aynen öyle.
Sanırım bu tamam artık, bir bak istersen ama genel hatlarıyla bir yapmaya çalıştım.
İyidir. Yüzeyi de güzel. Bunları birleştirelim.
Tamam.
Bunu şimdi e, yaptın. E, ek olarak nasıl yapacağız?
Şimdi üstünü takacağız. Üstünü takmak için bir e, bağlantı elemanı kullanmamız gerekiyor. Şu parçayı kullanacağız.
Şu parça. Tamam.
Aslında normalde bu işi geçme de yapabiliriz. E, fakat şu an hem vaktimiz az hem de bunu kullanarak takalım, bunu görelim.
Tamam. Zaten sağlamlaştırmak için bir aparat yani.
Daha daha pratik olacak.
Sonuçta üst tarafta görünen bir şey mi?
Evet evet. Yok hayır. Altta kalacak.
Altta kalacak. Tamam.
Aha. E şimdi burada çok yüksek oldu.
O halde
Şey yapalım.
olur. Yardım edeyim istiyorsan.
Eşekleri getirelim. Bunları bunu ters çevireceğiz altını. Şimdi bunda hafif bir eğim var. Aynı eğim bunda da var.
Orada bir dengeleme artık. Tersine doğru mu olacak?
Orada bir evet.
Sanırım.
Yani bunun eğimi bu tarafa. Şunu şöyle vermemiz lazım ki masayı koyduğumuzda düz elde edebilelim. Şimdi ne yaptık? Böyle bir sehpa elde ettik.
Ve sehpamız artık güzel bir şekilde oldu ve dediğin gibi o eğimi de toparlamış oldun.
Yakaladık değil mi?
Evet. Tersine. Tamam. Yani güzel de bir şey var.
Şimdi bunun vernik, verniği kaldı.
Bundan sonrası vernik işi.
Evet. Ee, tamam şimdi e, bunu bir de vernikleyelim.
Tamam.
Vernikli hali daha güzel olacak.
Verniğimizi
Şuraları bir toparlayalım önce. Bir to- to- tozumuzu atalım.
öyle okey. Tamam o halde. Tamam.
Vernik için tozsuz bir ortam lazım.
O zaman kenara alayım ben bunu. Şöyle dursun şimdilik.
Sehpayı alalım şimdi. Onu bir tinerle e, temizleyeceğiz önce.
Tamam.
Tozunu tamamen arındırmak için.
Şuraya mı bırakayım?
E tabi olur. Tamam.
Tamamdır.
Çeviriyorum. Onu sen bana ayarlarsan.
Bitti artık.
Evet, elimize sağlık.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Uğraştık biraz.
Ee, şimdi tam olarak neler gördük burada? Ne yaptık da e, bu hale geldi bu ürün?
Burada ne gördük? Bir geri dönüşüm işi gördük aslında. Ee, farklı yerlerde kullanılmış. Daha önce başka bir işlevi olan, daha önce de ayak işlevi vardı bunun ama üstteki parçanın e, bir işlevi yoktu. Boşta duruyordu. Atölyemizde ikisi vardı.
Evet.
Çabucak e, bir sehpa yapmak istedik. Malzemeleri temizledik. Bacak, bacağı birbirinden ayırdık ayaklarından.
Hı hı.
Üstteki e, plaka şeyi de, sehpanın üstünü de zımparaladık, temizledik. E, tozundan, pisliğinden arındırdık, düzelttik. Sonra vernikledik, bir araya getirdik. Sonuç bu.
Çok teşekkür ederiz.
Ürünümüz bu. Biz teşekkür ederiz.
Yani bizi burada ağırladınız, bu ürünü gösterdiniz.
Ayağınıza sağlık.
Başka bir zamanda biz artık gelir belki bir sehpa veya başka bir şey alırsak en azından artık biliyoruz ki burada bir e, bize bu işi yapabilecek bir arkadaşımız var. Eyvallah, teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.